Merhaba Nissan tutkunları. Bugün İstanbul'un en güvenilir bayilerinden birinin sunduğu, modern yaşamın dinamiklerine uyum sağlayan ve teknolojik donanımlarıyla öne çıkan Nissan Qashqai Skypack modelini tanıtıyoruz. Bu özel model şık tasarımı, üstün performansı ve konforuyla her yolculuğunuzu ayrıcalıklı kılmayı vaat ediyor. Yeni nesil Nissan Qashqai, cesur ve akıcı hatlarıyla göz alıcı bir dış görünüşe sahip. Skypack versiyonu, standart modele kıyasla ekstra donanım paketleri ve premium özellikler içeriyor. Modern L E D farlar, dikkat çekici alaşım jantlar ve aerodinamik detaylar aracın hem şehir içinde hem de uzun yolculuklarda fark yaratmasını sağlıyor. Geniş cam yüzeyi ve opsiyonel panoramik sunroof, kabinin içine doğal ışığın bolca girmesine olanak tanırken ferah iç mekanda sürüş keyfinizi artırıyor. Performans açısından ise Qashqai Skypack bir nokta üç D I G T Mild Hybrid motoruyla güç ve verimliliği mükemmel bir dengeyle sunuyor. Otomatik Ç V Ş şanzımanı sayesinde hem şehir içi kullanımda hem de uzun yolculuklarda akıcı ve dinamik bir sürüş deneyimi yaşanıyor. Yakıt tüketiminde elde edilen verimlilik, çevreci teknolojisiyle birleşerek hem doğayı koruyor hem de sürüş maliyetlerinizi düşürüyor. İç mekanda Nissan Qashqai Skypack, ergonomik dizaynı ve kaliteli malzemeleriyle rakiplerine fark atıyor. Dijital gösterge paneli, dokunmatik ekranlı bilgi eğlence sistemi ve akıllı bağlantı seçenekleri sürüş sırasında hem güvenli hem de keyifli bir ortam sunuyor. Konforlu koltuklar, geniş bagaj hacmi ve ferah iç alan, aile boyu yolculuklarınız için ideal bir konfor sağlarken ön ve arka park sensörleri, geri görüş kamerası ve acil fren destek sistemi gibi gelişmiş güvenlik donanımları yolculuklarınızı her daim emniyet altına alıyor. Ayrıca teknolojik özellikleriyle Nissan Qashqai Skypack modern sürüş deneyimini bir adım öteye taşıyor. Apple CarPlay, Android Auto gibi akıllı telefon entegrasyonları, gelişmiş navigasyon sistemi ve yüksek kaliteli ses sistemi sürüş keyfinizi artırırken aracın bağlantı olanakları sizi her daim güncel ve eğlenceli tutuyor. Nissan Qashqai Skypack, estetik tasarımı, üstün performansı, konforlu iç mekanı ve ileri teknolojik özellikleriyle hem günlük şehir yaşamınızda hem de uzun yolculuklarınızda sizi memnun edecek bir tercih. İstanbul'un önde gelen Nissan bayilerinden birinin sunduğu bu özel model, modern yaşamın gereksinimlerini fazlasıyla karşılıyor. Ve şimdi tüm bu üstün özelliklerin yanı sıra cazip fiyat avantajı da sizleri bekliyor. Bayi fiyatı bir milyon sekiz yüz yetmiş bin Türk Lirası, liste fiyatı iki milyon iki yüz seksen dokuz bin dokuz yüz Türk Lirası, aradaki fark ise tam dört yüz on dokuz bin dokuz yüz Türk Lirası.